Jeolojik zaman süreci içerisinde en az beş tane kitlesel yok oluş gerçekleşmiştir. Ancak şunu belirtmek gerekirse insanoğlunun bu gezegene hakim olmasıyla birlikte tarihi süreç içinde binlerce canlı türünün yok oluşunda biz insanlar etkili olduk. Günümüzde biyoteknolojinin ilerlemesiyle genetik mühendisliği çok gelişmiş olup kök hücre tekniğiyle birçok canlı genetik olarak klonlanmıştır. Bilim dünyası geçmişte soyu tükenmiş birçok canlının genetik kopyalama yöntemiyle yeniden hayata getirebileceğimize inanıyorlar. Kulağa bilim kurgu filmi gibi gelse de bilim adamları bu konuyla ilgili genetiksel birçok proje çalışmasını yürütüyorlar. Şimdi gelin hep beraber hangi canlıların bu proje kapsamında olduğuna bir göz atalım. Pirene Dağ Keçisi. on dördüncü yüzyıla kadar Pirene Dağı